Buraya bir efekt, ses efekti koysalarmış ya. Çalıştır çalıştır kaç. Selamun aleyküm. elli veririm, elli bir değil. elli. Hı. Al sana elli. Hop, selamlar gençler. Toll Booth Simulator oynuyoruz. Bakalım nasıl bir oyunmuş. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hype'ı da unutmazsanız sevinirim. Hadi oyuna geçelim. İsim. Gişe adı. Tabii ki de. Adın ne? Yeni oyuna başla. Hadi bakalım. Bana borç verdiler. Çalışmak zorundayım. Hmm. Tüm gün diyor. Çalışmak zorundaymış. Başka seçeneği yok mu? Oha. Kaç sıfırlı lan o? Yuh. dokuz yüz doksan dokuz bin kaç? dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz dolar. bir milyon dolar borcu var. Bu ne oğlum? Kapısı nerede buranın? Karavan bu mu gerçekten? Hayır, karavan değil bu. Karavan olsa daha büyük olur. Bize konteyner ev vermişler. Bir kapısı var. Dolabımız, yatağımız. Yok, bu duşmuş lan. Nasıl ya? Yatak odasıyla duş yan yana mı? What? Var bile yok. Açık. <laughs> Yumruk atabiliyoruz. Böyle bir telefon çalıyor, ona bakacağım. Çevreyi gezinelim. R V Deryet'teki karavanın aynısı bu ara. Hey, senin bıyıklarına var ya. Hani kardeşim. Şey geçin ve sıra bekletmeyin. Önce bir çevreye bakalım. Bunun kapısı nerede ya? Kapı şu değil mi abi? Niye kapı kulbu yok? Çok tuhaf. Okey. Şuraya bir bakalım. Hareket et şimdi. Bu ne? Bu adamın arabası olabilir mi? Birleşim. Ana. Araba kullanabiliyoruz. Çok iyi. Arabamız mı acaba? Yok. Hey.
Neymiş ya? Huu. Okey. Kasaba. Taraf kasabaymış. Bu ne oğlum, elle yazmışlar. <laughs> Yabancılar reddedilmelidir. Ha, yabancıları reddedeceğiz. Dikkat operatör. Protokol bir artık yürürlüktedir. Sadece vatandaşların girmesine izin verilir. Tüm yabancılar reddedilmelidir. Okey. Etkileşim. Görev karavan kiralayın ve ilk kokteylinizi yaratın. Detayları uyuşup uyuşmadığını kontrol et. Giriş izni bu. Adı Megan Turner'mış. Ee, amacı turistmiş. Sadece vatandaş giriyor. Giriş izni. Giriş izni yalnızca onaylı mühürlü belgeler için. Sahte belge taşıyan kişiler derhal tutuklanacaktır. Reddedeceğiz değil mi? Doğru. Niye red? Ama şey diyor, sadece vatandaşların girmesine izin verilir diyor. Yabancılar yasak diyor. Allah Allah. Ama kasaba anlamadım ki ben. Bir dakika. Emily Johnson'mış. Turist. bin dokuz yüz doksan iki sıfır altı sıfır on dört. Bak dışarı taşmış ha. Acaba bir dakika. Ne bakalım. Pasaportu alın, bilgileri kontrol edin. Bir şey uyuşmuyorsa onaylamayın. Oha! Ne oldu lan karşıda? Aa, U F O düştü. Nasıl ya? Oha! Hey! Selamun aleyküm diyormuş. Bu ne? Bu gemi yok edilmedi. Sadece yer çekimi hatırladı. Ananı s- Tam ışınlandı. Çık lan dışarı. Çık lan. Bana niye yumruk atıyorsun? Ha? Bana niye yumruk atıyorsun? Kapıyı açmadım diye vurdu galiba. Ha, başka bir U F O geldi. Ne verdi lan? Kokteyl verdi bize. Allah Allah. Her şey kokteyl için miydi? Nasıl içeceğim?
Robert Clark. Robert Clark. Tıbbi tedavi. Tıbbi tedavi diyor. seksen dokuz sıfır yedi on dokuz. Onayla. Abi kapıyı nereden açacağız? Ben anlamadım ki. Buradan mı yani gelip? Allah Allah. Ha aç. Ha aç yazıyormuş burada ya. Tamam. Lan kapat. Bir tanesi geçti. As. Ay şerefsiz. Victoria Price. Gönüllü çalışma. Gönüllü çalışma. Victoria Price. Victoria mı? Kadın mı lan bu, erkek mi? Nasıl ya? Onayla. Matthew Allen. Matthew Allen. Akademik araştırma. Family visit. Amacı Ay, farklı ama. Reddet. Artık yürürlüktedir. Yabancıların girişi, giriş, girişine izin verilir ancak tüm pasaportlar kontrol edilmelidir. Allah Allah. David Foster. David Foster. Müzik festivali. Müzik festivali. doksan bir sıfır beş on dört. Şeyi aç. Shia Kamara. Tıbbi tedavi. Bu ne oğlum, ne alaka? <laughs> Reddet, manyak mısın sen? Hey, altında niye don yok senin? He kız? Jessica Collins. Aile ziyareti, aile ziyareti. seksen beş on bir. Okey. Dön. Kapattım. Kapattım. Bir tanesi geçti ya. Megan Turner. Megan Turner. Turist, turist. seksen altı dokuz yirmi bir. Okey. Geç. Muz mu? O muzu var ya senin. Çık lan buraya. Çık, çık. Çık. Gel buraya gel. Gel. He? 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 Şapalığa vururum sana ha. Muzmuş. Tüm.
El fenerini yaktım. Buraya bir efekt, ses efekti koysalarmış ya. Yine kokteyl verdi. Bu sefer bardakta kokteyl. Bak, hayır, reddet, yanlış. Tarihler yanlış. Ücretsiz geçme şansım var mı? Saçmalama, üzgünüm, olmaz. Ne oluyor lan? Ana! Bana mı lan? Bana mı lan? Ha? Bana ha? Seni var ya. Yolu açın. Bir saniye bekleyin canım benim. Hemen. Turist, business, turist, doksan sekiz. Belge neydi belgesi demişti? Yabancılar yalnızca geçici sınır geçiş biletiyle girebilir. Bilet, bileti yok. Reddet. Herkes de bir vuruyor. Açtım kapıyı. Gel, gel. Gel. He? Gel. He? Kapalığa var ya, vurma. Bu da yandı yine. Giriş izni. Bunların hiçbirinin bileti yok mu yani? Şey, ben anlamadım ki, onaylayayım hadi. Geçici sınır geçiş bileti girebilir. Allah. Ne oldu lan orada? Oha. Bu ne? İyi. Telefonumuz da varmış. Telefonla ne yapıyoruz? Harita. Vay. Ee, bu kadar mı? E tabi. Geri çek. Zoom. Saniye abi. Götürelim. Allah tövbe bis. Ne oluyor lan? <laughs> Bu ne? Buzlu bir içecek verdi. Okay, bakalım.
Geç. Slash programı slash programı doksan dört sıfır altı. Rachel Ward. Rachel Ward. Okay. Hollywood Reed. Hollywood What? O başka biri değil mi oğlum? Reddet. Sınır geçişleri kısıtlandı. Herkes giriş için aşı olduğunu gösteren belge sunmak zorundadır. Belge olmayanlar karantinaya alınacaktır. Oha. Aşılı. Vay. on bir. Aile ziyaret Jessica Collins. Jessica Collins. Okay, onayla. Ver bakalım. Ben tipi hiç beğenmedim. William Baker. Kültürel değişim. Kültürel değişim. on üç sıfır üç sekiz. Reddet, aşısı yok. Aşı olacak abi. Aşı olacak. Baba tipe bak. Bak. Yumruğu vuracaksın suratına. on dokuz yedi on dokuz Robert Clark. Robert Clark. Ra ra ra. Okey. Ver. Geç bakalım. Aşın yok abi, geç gel. Reddet red red. Aşın yok. Enfeksiyon kontrol altına alınmıştır. Aşı kanıtına gerekli değildir. Okey. Geç. Kevin Ward, Kevin Ward iş eğitimi eşittir doksan iki sıfır. Okey, geç. Hayır. Lan. Lan. Nereye gidiyor? Seni var ya. Şerefsiz. Senin için bir paslı karavan, onu yakma diyor. Okey. Aha, uzaylı burada yatıyor lan. Baş şerefsiz. Ha, buraya. Okey. Tamam. Biz ne yapıyoruz ya tam olarak? Oh. <laughs> Bekle bak. Bir ihtiyacı var. Okey.
Tamam. Dışarıda koca bir galaksi var. Ama yatacak gibi gemi yok. Karavanın rahat görünüyordu. Bu yüzden buldum ve kestirmeye karar verdim. Abi o nasıl bir nefes almaya? Değil ondan içen herkes özel etkiler hissedecektir. Ben içemiyorum abi bunları. Ben ne diyorum, niye gelemiyorlar? İyi, boku çıkmış, boku. Şimdi meyvenin büyümesini bekle. Büyüdü. elli. Arabaya bak. Harbi deryet karavanı ya. Okay. Yatalım abi. Vay, üzüm. Okay. Muz var. Bir de bu var. Aa, okey. Bunu yapabiliriz şu an. Nasıl? Nerede yapacağız peki? Meyveleri al ve masanın üzerine bırak. G tuşu ile sağ. Tamam. Bıraktım bunu. Ve muzu bırakalım. Tamam. Kokteyl makinesi. Bunu buraya. Bunu da buraya. Başla. E, bu düştü. Oğlum bak, meyvem boşa gittiyse. Ay senin. Şaka gibi ya. Okay. Vay. Artık kasabadaki insanlara satabilirsiniz. Müşteriler bulmak için arabayla kasabaya gidin ve kapıları bile çalabilirsiniz diyor. Vay. Hadi bir kasabaya gidelim ya. Hadi gidelim. Araba sesi hiçbir şey yok bu ara oyunda. Otel var. Hey, günaydın. Hava alabiliyoruz. Yine bunları alabiliyoruz. Oo, olta alabiliyoruz. Tohumlar. Ekstra buradan tohum alabiliyoruz. Yok. Tam şey var, motel var. Hey Tom. İster misin?
Hmm.
yüzde kırk yedi şansla satamadık mı? Tamam gel gel. İndirim yapacağım.
Hmm.
Tamam gel. Tamam gel bak yüzde bak elli bir. elli bir. Okey. Oha adama ne oldu lan? Oğlum bir kolu uzadı, büyüdü, bir şeyler oldu adama. Arya selam.
Hmm.
Arya sen de ne yaptın? iki yüz ne ya? Yana beş yüze verdik. iki yüz olmaz Arya. Bak sana bunu vereyim Arya, gel. Ya bak bunu ben yaptım.
Hmm.
Bunu, bunu vereyim ben sana. Aa, bunu beğen beğenisine göre okey. ellide anlaşalım. Okey adam. Bakayım içince ne olacak? Bir şey olmaz, bunu biz... Ne oldu lan? Oğlum kolları yok oldu, tövbe yarabbi. Mira.
Hmm.
Mira bunu beğenmedi. Hadi lan bir, bir deneyelim mi? Şöyle bir kırk sekiz, kırk sekizi deniyorum abi. Tamam gel. Tamam indirim yapacağım, gel. Gel. Allah Allah ya.
Hmm.
Şunlara bak lan. elli veririm. elli bir değil. elli. Hı. Al sana elli. Oh, kafası yanıyor kadının. Beğenmiyorum bunu, öyle mi? Al hadi elli birden al ya, uğraştırma beni. Oha! Kolları büyüdü lan. Allah şapalağı vur. Sana var ya. Şapalağı vurma. He? He? Gel buraya gel. He? İpini var ya, ha, öyle yamulursun işte. İpini. Polis geliyor. Polis geliyor. Polis geliyor. Kaç, kaç, kaç. Çalıştır, çalıştır, kaç. Selamun aleyküm. Kaç, bas. Arabayı saklayalım. Arabayı saklayalım.
Kapat. Kapat. Toll Booth Simulator bu kadardı gençler. Oyun tam sürüm olmadığı için biraz sıktı. Ondan kaynaklı çok uzatmak istemedim. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Bir de hype. Hype. Hype.